Rasyonel sayıların birinci sorusuna bakalım. İşlemin sonucu soruluyor. Payda eşitleyelim. bir, hepsi altıda eşitlenir. altı, üç, iki, şuraya bir, payda kısmına iki, altı, on sekiz eksi üç kere bir, üç eksi iki kere bir, iki bölü altı bölü iki eksi altı kere üç, on sekiz bölü altı. Bu kısım on üç bölü altı olur. Bölü, burası da eksi on altı bölü altı. Bölmede birinci aynen yazılır. İkinci ters çevirip çarpılır. Şu altılar sadeleşir. Cevap eksi on üç bölü on altı olarak bulunur. Doğru seçenek Adana'dır.